Lan Sedat pekere sesleniyorum. Öyle orada telefonla konuşup yok bir buçuk saatte benim gelmem falan diyorsa gel kardeşim. Sekar edeyim ben. Benim adım Emre Niş. Tamam. Öyle bir buçuk saate geliyorum gidiyorum. Geliyorsun da çakal. Ne işin var lan senin orada? Gel buraya. Bak o kılıfı ben sana giydiriyorum mu giydirmiyorum mu? Sayın aletli çakıcıya gerek yok. Ben sana o kılıfı giydireceğim oğlum dedim ki akıllı Anladın mı? Sedat Peker. El elden üstündür ha. Bunu unutma. Bir mermilik değerim var. Varsa maşan Sakarya'ya gel beni ara. Sakarya'da beni bütün taksicilere sor. Beni bul. İyi olsa gel Sedat Peker. Tamam mı? Öyle oradan ben o kılıfı takarım. Bunu gidiririm. Gel ben sana kılıfı kralını giydireceğim burada. Tamam mı? Ali yazar, beli bozar, siker adamı ada pazar. Sedat Peker. Akıllı ol lan.